Şimdi buradan geçerek şurada da Zerostrasse'ye giriyorsun. Gel. Yani yer altına. Bütün şehri sıcakta yer altından gezme imkanın oluyor. Sıcaktan kaçabilirsin. Çok fazla bir şey beklememek lazım. Yerin altında giden böyle biraz buraya gel. Bir yol. Birkaç odanın içinde resimli böyle bilgi veren küçük böyle sergi tadında minik İtalyanca, Almanca, İngilizce olan bir takım resimlerin bulunduğu odalar var. Bilgilendirme odaları gibi. Ama fazla da bir şey beklememek lazım. Oranın amacı zaten şehrin altından yürümenin zevkine varmak. Bir de sıcaktan kaçmak. Hadi gel. Şimdi önce bir görmediğimiz yerlere bakalım. Aha. Şey. Thank you so much. Şimdi no scan. Geradeaus. Şimdi Castle yani Die Festung, kale. Kalenin çok bir esprisi yok. Çok bir şey beklememek lazım diyorsunuz. Zaten Herkül'ün kapısını da gördünüz. Yani sonuçta burası küçük bir şehir. Hani bir Roma'nın tarihi zenginliğini Türkiye'yi beklememek gerekiyor ya da İstanbul'un falan. Yani o yüzden şimdi bu kaleye girişin tek alternatifi yeraltı yolundan geçiyormuş. 6 euro kişi başı verip buraya giriyorsunuz her türlü. Sağ mı sol mu bari tabela falan koysalardı. Gel, oh serinmiş ama bak güneş gözlüğü ve şapka yok en azından. Bunlar ne ki acaba? Hapishane gibi bir şey.
Resimde bir şey anlatmıyor mu?
İşte anlatıyor bak, resim bu. Anlatan resim.
Bir resim değil.
Resim yani korku. Buraya girersen tersten görürsün demek. Yani böyle eski eski buraya böyle gazetelerden küpürler, güpür mü küpür mü ne deniyorsa onları yapıştırmışlar. Bu en kötü örnek, daha güzelleri vardı orada. Burada benim hoşuma giden şey biraz daha iyi tarihi hissedebiliyorsun. Bu güzel değil ama daha güzelleri de vardı. Şurada göstereyim mesela tramvaydan düşüş işte. Bak tramvaylar böyle uçuyormuş gibi yukarıdan yukarıdan gidiyorlarmış. O enteresan geldi bana. Şu an burada yok ama Fahrplan yani ne demek Fahrplan Türkçesi?
Yol haritası.
Yol, hayır haritası değil. Yol güzergahlarını gösteren planlar var ya.
Güzergah göstergesi.
Mesela orada şey diyor. Erster Wagen, zweiter Wagen, vorletzter Wagen, letzter Wagen. Birinci araba şu saatte geliyor. İkinci araba şu saatte geliyor. En sondan birinci araba bu saatte geliyor. En sonuncu araba şu saatte geliyor. Çok ilkel ama hoşuma gitti. Ha Fahrplan işte bak. Erster Wagen, zweiter Wagen, vorletzter Wagen, letzter Wagen. Görüyor musun? <laughs> Çok iyi. Burada da erster Wagen, letzter Wagen.
Fiyatları yaz. Fiyat mı o yandakiler?
Bilmem değişik bir şey. Tam okuyamıyorum.
Yok, saat 9.30, 4.50.
Ha. Bunlar hoşuma gitti mesela eski şeyler.
İlk araba 4.50'de yola çıkıyormuş.
Hı.
Bak ne kadar çalışkan insanlar. Saat 4.50'de işe gidiyorlarmış.
Bak hep Straßenbahnfahrer. Hep bu sürücülerin başına gelen bir takım şeyler. Unglück eines Straßenbahnfahrers mesela ne geldiyse başına.
Bu da fiyatları.
Ay, Sekundaria.
Sent, 16 sent, 22 sent.
Bak orası da acil durum çıkış kapıları. Yani şu an tam ihtiyacımız olan bir şey. Bu kadar büyük bir bunkere, yeraltı sığınağına gerek yok ama şu an herkesin edinmesi gereken bir şey değil mi? Dünya felaketlerle dolu. Daha da berbat olacak. Yani eğer buraya Ağustos'ta gelme hatası yaptıysanız burası sizin için çok iyi olur. Çünkü şehri soğuk bir şekilde alttan ulaşımla gezebilirsiniz. Ama çok çirkin yani. Hani şehri görmek varken de buradan niye yürüsün devamlı, değil mi? O da var.
Yani ben ilk defa bir sığınaktan yürüyorum. Sen sığınağı da görmemiş oldun.
Evet. Alışmamız lazım. <laughs> Bir de böyle yapıların eski hallerini görebiliyorsun. Kolezyum işte ondan.
Peki buranın ilk yapılış nedeni nedenmiş?
Ay, Kolezyum değil pardon. Arena.
Savaşla falan mı bir alakası var?
Ya olabilir, bilmiyorum. Gördün işte hapishane gibi tuhaf bir şeyler var. Çok da incik cincik araştırmak istemedim. Ama burası serinlemek için çok iyi. Güneş gözlüğü ve şapka olmadan, terlemeden böyle uzun saçlarla gezebiliyorsunuz.
Bu bayağı gidiyor buralar.
Gidiyor gidiyor. Ha? Castle bak. Fortress und Museum. Castle ve müze var burada.
Yani Kassel'e buradan gideceğiz o zaman.
Kıza sordum. Ondan sonra şey diyeceğim, dur. Ha.
Sana bilet için ticket bir şey ver.
Verdi. Hı hı.
Bütün gün kullanabiliyor muyuz acaba şimdi bu şey?
Bilmem ki onu sonra. Tuvalet var. Panoraması var.
Burası Kastel'e çıkan asansör mü?
Evet. Gidelim bari.
Okey.
Şimdi size de tünelle bu Zerostrasse yeraltı tünelleriyle ilgili küçük bir tarihi bilgi geçeceğim buradan translate yaparak. Birinci Dünya Savaşı başlamadan evvel Pula ana askeri limandı ve stratejik olarak çok önemli bir askeri üstü, askeri merkezdi Avusturya ve Macaristan monarşisi için o zamanlar. Pula'yı savunmak için strüktüsyonlar inşa edildi. From the western to the eastern coast and Istria'nın batısından doğusuna doğru genişleyen ve include Losinj adasını da içeriyordu. In the city itself, şehir kendisi komünikasyon, iletişim için bu koridorları ve yeraltı şeylerini inşa etmişler. Eğer şehre herhangi bir saldırı olursa aşağıda inmeleri mümkün olacaktı bu şekilde. Yani bir şekilde bunker, yani yeraltı, aynen öyle göt kurtarma şeyi.
İşte göl kurtarma şeysi.
Aman, bu yukarıdaki kastelden bahsediyor. Orası kale bile sayılmaz. Ben resmen şey gibi sanki orası. Hani nasıl diyeyim, oyuncak şeyi gibi. Minnacık bir şey.
Disneyland.
Gerçek değil gibi. Aynen, aynen Disneyland gibi. After the First World, Birinci Savaş'tan sonra, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra İtalyan hükümeti bu yeraltı shelterlarını, korunaklarını kullanmaya devam etti. Ve bunları genişletti ve güncelledi. Has four entrances. Zerostrasse, yani burası dört tane girişi var. Değişik değişik yerlerden. Zaten burada da gösteriyor haritada. Ve hepsi, bütün bu koridorların hepsi ortada tek bir yerde, tek bir alanda birleşiyor.
Bütün sene boyunca buradaki ısı değerleri 14 ile 18 derece arasında değişiyor. Bu koridorlar yaklaşık 700 metre uzunluğunda, 3 metre ile 6 metre arası genişliklerde ve aşağı yukarı 2,5 metre kadar yükseklikte. 6000 tane kişiyi barındıracak kapasitede.
Hadi bakalım. Ya bu da ben. Beni zaten kimse görmüyor. Bari aynadan da görsün.
Şimdi nerede? Ha bak, Castel. Mezzanine ne ya? Tamam, Castel.
Kastel'e gideceğiz biz.
O sıfırıncı kat. Geldiğimiz kat iki tane Dünya Savaşı. Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nın arasında inşa edilmiş. Birinci kat Before and During World War I. Önce ve süresince Birinci Dünya Savaşı öncesinde ve süresince yapılmış. Level 2 Castle. Burası da Venetian Fortress. Yani 12. ve 18. yüzyıllarda Pula Venedik'in egemenliği altındaydı. Bu kalede o sırada inşa edilmiş. Güzel bir manzarası var şehrin yukarıdan. Pula Arena vesaire. Şimdi ona bakacağız. Evet.
Buradan çıkacağız bence. Aşağı yol da yol he. Zamani otoban.
Bence insanlar kale deyince haklı olarak biraz şunu düşünüyorlar.
Kale bek.
Bir Eiffel Tower'ın üzerinden çıktığın zaman hani böyle bir yukarıdan gerçek bir kuş bakışı görüyorsun ya. Burada da o tarz en azından biraz bir his olur diye düşünüyor. Ama şimdi adam buraya çıkıyor, 6 euro veriyor. Ondan sonra sadece çok azıcık yüksekte burası yani. Buraya kale demek. Ya ne yapsın, bunların kalesi de bu işte abisi.
Kale dediğim biraz şato gibi bir şey olması lazım.
Neyse, daha kaleyi görmedik. Böyle aç. Çok kötü bir şey oldu, tokamı kaybettim. Bu sıcakta bu çok kötü bir şey. Neyse. Hem de annemden aldığım tokaydı ya. Seviyordum onu. O kadar zaman kaybetmemiştim. Neyse, şimdi biz burada bir tane tobacco shop yani tekele girdik. Orada çocuğa sorduk. Çünkü esnafın kralı yani. Ondan çocuk dedi ki o ne ya diyor, tamam mı? Ağzında ciklet var. Oğuz da biz gülme krizine girdik. Ya dedik nasıl tam dükkanın yanındaki şey hostel yani görmesi gereken yerler. TripAdvisor sen bilmiyor musun? Şaka mı yapıyorsun falan. Çocuk bilmiyor. Gerçekten bilmiyor ama bilmemek de haklı yani. Çünkü kule denmez. Ötekine de kapı denmez. Şimdi tabii fazla bir şey beklememek lazım ama iyi yönden bakacak olursan aa bak ufacık bir şeye bile ne kadar sahip çıkıyorlar tarihi değerleri dersin.
Tamam da hani böyle
Şöyle bir yürüyelim bakalım. 6 euroluk yürüyeceğiz. 12 euroluk pardon.
Yani şimdi biraz daha yukarıda olması lazım. Görüntü bir şey göremiyoruz ki yani. Bunlar zaten normal milletin ikamet ettiği binalar yani.
Her yerden görüyorsun.
Kaldı ki bina yapısı da hoş değil bir Avusturya gibi zaten. Hani görmeye yukarıdan da göremiyorsun zaten.
Kişi başı 6 euro veriyoruz. Çok da bir şey.
Adam o yüzden aha Castle buymuş.
Şu mu kalesi?
<laughs> Evet. Das ist die Festung.
Bizim Kız Kulesi bile daha iyi.
<laughs> Evet, adama sinirlenme şeyini anladım şimdi. Bu şey ya, oyuncak, Kindergarten'daki oyuncak gibi.
Bunlar kendileri yapmışlar. Buranın zamanı.
Yok ama bu şimdi laf hak eder.
He?
Olmaz yani, ayıp ama. <laughs>
Castle dedikleri bu mu?
Evet bu.
Ya ben bile Salem'e daha büyüğünü yapmayı düşünüyorum.
<laughs> Evet. Maalesef. Ha. Toplar. En son 16 yaşındayken bir topun üstüne oturmuştum. Çekmiştik resim. Şimdi gene oturayım mı? 47 yaşındayken. Öncesi ve sonrası diye. Ha? Üzerine oturursam ne olur? Tam Turkish style olur.
Hiçbir şey olmaz.
Oturayım mı? Çekecek misin? Şimdi 12 yıllık evet ata biner gibi hissettim kendimi.
Bekle.
Ha, köpek varmış, doğru. Mezarlık varmış bir tane de içeride. Burada da bizim oradaki gibi mezarlıklar kilisenin içinde oluyor. Ayrıca bir de dışarıda oluyor herhalde. Modern yani bir yapısı var. Modern bir yapısı var. Bakalım ne bekliyor bize.
Ben bu iş nerede?
Servi ağacı. Arada sıkışmış böyle eski köy evleri var. Çok güzel görünüyor. İşte inşaat bütünlüğü önemli. Ama diğer evler de var. O diğer evler bozuyor o eski şehir havasını maalesef. Mimari bütünlüğü. Buraya kadar kapı burada. Çok biraz eski bir kapı. Ah, yeni kapı. Ama kilitli. İşte bunu demek istiyorum. Sonuçta hiçbir zaman kilitli olmaması lazım kilisenin. Aynı İsa figürü, mozaikli, aynı. Demek ki burada böyle. Yani heykel bizde çok çok sanat eseri heykeller vardır hep. Burada mozaik yapıyorlar İsa'yı. Ya bak tavanda da hiç boya yok. Ondan sonra
Tavanı boyasız kilise güzel değil.
evet. Zevkli değil bunlar. Ben kilise olsun, mezarlık olsun Avusturya'daki lezzeti almıyorum yani. Yeni bir kapı. Eski kapı. Eski kapı durmalıydı. Ve daha koyu olmalıydı içerideki şeyler. Ve biraz daha sanat, fresk tarzı olabilir. Heykel olabilir. Şurada sadece bir iki tane küçük heykelcik var. Gene yapma çiçekler bu şekilde. Evet.
Burayı özellikle avlusundan dolayı çok istemiştim görmeyi. Küçük bir Granada demiştim. Tam olarak öyle minyatür Granada tarzı bir havası var. Tabii ki orası kadar asla güzel olamaz. San Francis hayattayken bitmiş bir yer. 17. yüzyıla ait bir kilise, kloster, manastır. Girişteki kadın para ödememiz lazım falan dedi. İyi tamam dedik, gayet asık suratlı. Ondan sonra bir de kıyafetine bakıp böyle yaptı bak. Falan yaptı böyle. Ben dedim ki eğer uygun değilse girmeyebiliriz dedim yani. Gayet olumlu bir şekilde. Yok yok tamam hadi girin falan. <laughs> Falan yapıyor. Bana ne yani? Hayır sonuçta şöyle bir şey var. Sistine Şapel'e girerken de buralarımızı örtmemiz söylenmişti falan filan. Olabilir ama benim kıyafetim böyle. Ben turistim. Beni hiç ilgilendirmiyor. Ya surat yapmayacaksın ya da girmeyebiliriz dediğimde tamam girme diyeceksin. Parayı aldı sonuçta. Sevmedim, hoşlanmadım. Bugün Hırvatistan hiçbir şeyden hoşlanmıyorum. Gel buraya.
Genelinde görebilirsin.
Şu an kaydediyor musun? Yani burası çok abartılmış bir yer tarih açıdan. Oğuz demin demiş ama kapalıydı gerçi. Bir tane çivi bulsalar bunu bir çerçeveye koyup Roma tarihinden kalan çivi falan gibi neredeyse sunacaklar. Görmek isteyen de 2 euro falan. Hani böyle komik komik şeyler. O küçücük tapınakta mesela kapı açık hafif bırakmış. Girmek istiyorsun, adam duruyor. Kapıyı böyle adam kendi göreceği kadar açık bırakıyor. Minnacık bir oda var şöyle göt kadar, tamam mı? İçinde 4 tane böyle taş kırıntısı var. Onu görmek için kişi başı 2 oda böyle bekliyor, böyle bakıyor insanlar falan böyle. Saçma sapan şeyler. Sonra o Ortodoks kilisesinde o kadının o çirkin çirkin basit bir kadındı çok belli de yani hani beni ilgilendirmiyor. Sonuçta oraya turistler geliyorlar. Orası TripAdvisor'da görülmesi gereken bir yer olarak lanse edilmiş. O büyük saygısızlıktı. Ondan sonracıma sabah o otobüs durağında bekledik. O taksi şoförü bizi gördü, tesadüfen söyledi. Hayır dedi, burada böyle taksi hiç gelmez. Bu timetable vermiş oldukları size hiçbir zaman burada işlemez. 40 yılın başı gelir. O yüzden de burada herkesin zaten arabası vardır. Biz işte böyle duraklardan adam topluyoruz, para kazanıyoruz falan dedi. Yani o da yanlış bir şeydi. Sonuçta oradaki resepsiyondaki kişi iyi niyetliydi Andrea ama yani böyle bir şey bize verip de bizi orada 1,5 saat, yok ya abarttım, 1 saat evet. Sıcakta bekledik falan, terledik. O güzel değildi.
Ondan sonra tamam neyse onları boş ver, bizim dertlerimiz de. Ama bunlar sizin de başınıza gelebilir sonuçta. Yani burası gelip görülmesi gereken bir yeri mi Hırvatistan'ın? Bence değil. Çünkü zaten o arena da çok küçük. Tamam güzel ama tabii ki bu Kolezyumu gidip görün. Orası gerçek bir şey. Ya da ne bileyim buradaki küçük bu saçma sapan basit insanların 1 euro için yaptığı, 2 euro için sattı kadın dinini sonra hani. Gelmeyeyim tamam dedim. Hayır diye parayı alıyor falan. Yani böyle aptal aptal yerlerle uğraşacağınıza gidersiniz Sistine Şapeli'ni görürsünüz. Sistine Şapeli'ni görürsünüz. Gidersiniz Kolezyum'u görürsünüz. Yani buraya gelmeye gerek yok. Deniz de Hırvatistan'ın kesinlikle çok güzel denizi ama buranın denizinden çok daha güzel olan yerleri var Hırvatistan'ın. Mesela o evvelki videodaki Brač Adası, Brač Adayı değil mi o? Bol Limanı'ndaki gibi. Oraya gidebilirsiniz. Orası zaten çok ünlü. Buraya deniz için biz burası hem tarih hem deniz bir kombinasyon olarak şey yapmıştık. Ama ya çok abartmışlar yani. Hani artık o kastel denilen şey sanki Disneyland'da küçücük böyle bir oyuncak kale bile diyesim gelmiyor yani. Öyle bir şey. Oradan kişi başı. Kişi başı oradan 6 euro. Kişi başı şuradan 2 euro.
Sığınağa kale diyorlar.
Ha işte yüzümün burasını gördüm, burasını görmek istiyorsan 2 euro. Ha böyle diye diye artık hadi o kızlar da şey olmuştu, o Alman kızlar. Ya gerek yok yani, anlatabiliyor muyum? Birazcık onur olacak yani. Hani mesela bu şekilde girilmesi istenmiyorsa Ortodoks Kilisesi'nde girilmeyecek. 2 euro için dinini satmayacaksın yani mesela. Ya da ne bileyim orada minnacık o şeye gelmişsiniz, turist orada zaten para harcıyor. Onun içine girmesi için böyle aralık bırakmış, oradan bakıyor minnacık. Bunlar çok ucuz şeyler yani, bunları yapmamak gerekiyor tabii. O yüzden de yani gelmeye değer değil. Buradaki en güzel şey kamping yeri. <laughs> Şimdiye kadar kalmış olduğum en iyi kamping yeri kesinlikle. Onun dışında dediğim gibi Hırvatistan'da denizi gene çok güzel hala. O fikirdeyim. Ama Hırvatistan denizine geleceksen burası yanlış yer. Gitmen gereken yer Brač. Tarihi yerler görmek istiyorsan gene burası yanlış bir yer. Çünkü bak tarihi olarak en güzel şeyi söyleyeyim. Şu. Şu kapı olabilir belki yani. Bunun için de buraya gelmeye değer mi? Hayır, değmez tabii ki yani.
Şu kapı enteresan.
İşlemesi bile. Ha bu kapı <laughs> yani bu kapı en güzel şey yani. Zaten o diğerleri de kapı bile denmez. Onları da zaten çekmiştik. Böyle yani. Biraz da seninkinden içeyim. Ben çekiyorum.
Burası Medulin köyünün mezarlığı. Aynen Braç'ta olduğu gibi burada da çiçekler aynen öyle gerçek olmayan çiçek ağırlıklı. Aynı şey Braç'ta da vardı, Hırvatistan'da. Çok eski mezarlar da var. Güzel mezarlık ki burası küçük bir köy yani sonuçta. Aşırı eski mezarlar.
Böyle orijinal resimler koyuyorlar ya, bu da fena değil, değil mi?
Evet. Ben istemiyorum. Ben nerede yattım? Zaten biz mezarı istemiyoruz. Mezarlık bile istemiyorum yani. Nerede yattım belli olmasın. İsmin olmasın, şeyin olmasın. Olunca ne oluyor ki? Yani ne bileyim bak işte turist bile gelmiş burada görüyor seni yani. Bilmiyorum ki. Servi ağacı. Tüm mezarlıklarda vardır. Ya burada kediler var ya. Ve paçalı güvercinler var. Çok güzel. Bayılıyorum şöyle hayvanlara. Tatlısı. Çok güzel. Aman ben seni yerim ya. Nasıl güzel bir şeysin sen. <clears throat> Aynen Avusturya'da olduğu gibi Hırvatistan'da da pek çok böyle heykel, küçük süslemeler özledikçe ya da dini bayramları önemli olan geldikçe ona göre mezarlık şekillendirmeler, aynı şeyler var. Ve mesela bunu sen yapamayacaksan çiçekçiye de verebiliyorsun. Onların zaten işlerinden bir tanesi de rutin mezarlık bakımları. Yani bu yapma çiçekler benim zevkime yani. Ama şöyle sıcak ülke burası sonuçta. Avusturya o kadar soğuk ki çiçek kolayında da bozulmaz zaten. Orada anca çok fazla dolu ve yağmurdan dolayı <laughs> ölüyor çiçekler. O yüzden solmasın diye belki yapmışlardır ama benim pek hoşuma gitmiyor. Bir de böyle mermer koyma, o bizde de var. Güzel, küçük bir yerin, küçük bir yer burası ama çok turistik bir yer. Paçalı güvercinler geziyor mezarlıklarda ve kediler çok hoşuma gitti. Burada resim koyma, mesela bizim orada illa resim koyulmuyor. Çok fazla yok resim konan mezarlık. Ama burada herkesin resmi var yani. Burada fix böyle olması gerekiyor herhalde. Aa, daha orası da mezarlık. Evet. Kiliseye yakınız şu anda. Bizim orada kilisenin içindedir mezarlıklar hep. Burada kiliseye yakın ama içinde değil mesela.
Tabii Avusturya daha zengin bir ülke olduğu için herhalde çok daha böyle güzel, şık mezarlıkları değil mi Oğuz? Daha çok para harcanmış.
Evet, bu ciddi bir maliyet. Yani öyle ucuz yapmıyorlar böyle.
Muhakkak ama bizim oradaki mezarlıklar şimdi şey çok daha güzel yani.
Yani bütçeye göre değişir.
Hani hem çok daha para harcanan, sürekli çiçekler tazelenen, sürekli biblolar ve böyle temalı, çok temalı yani inanamazsınız.
Ferforje de çok.
Bir tane dağcı çocuk vefat etmiş mesela. Öyle bir tema yapmışlar ki koca bir kaya parçası, oraya çocuğun bir ayakkabısını asmışlar, işte araç gereçlerinden bir kompozisyon yapmışlar. Yani para verilerek yapılacak şeyler bunlar yani. Resmen iç mimari tarzı bir şey yani aslında. Mimarlık yani. Peyzaj diyeceğim, peyzaja da girmez ya. Öyle yani. Mesela kaybolan ölen çocuklar için de çok büyük bir mezarlık vardı. Ortak bir mezarlık. Bir sürü oyuncak koymuşlardı içine falan böyle.
Buradaki her üçüncü kişinin adı Yosip.
Yosip.
Yosip Almancası Joseph.
Yusuf. Yusuf.
Joseph.
Yusuf.
Yusuf.
Bizdeki Yusuf.
Yani en çok kullanılan isim. Her üçüncü kişinin adı Yosip.
Evet. Diğer tarafa da bakmak istiyorum. Bir tane daha mezarlık var.
Ha, yukarıda bir tane daha var. Yan taraf.
Yanda.
Buraya bakalım.
Ben yürürken bacaklarımı yediler ya.
Burası VIP galiba.
Ay yok, buraya içeriden geçebiliyormuşuz bak. İçeriden geçebiliyormuşuz.
Ha, buradan da çıkabiliyormuşuz.
Bu ne, musalla taşına benziyor. Ama kesin değildir. Burada öyle bir şey yok. Bak. Bak Küba'daki gibi.
Evet. Oh.
Şunları tutup böyle tak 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 yapıyordu Kübalı kadın. Niye yapıyorsun dedim. Geldiğini, yani kapı çalmak gibiymiş o filan. Herkesin kendine göre şamanizm odaklı şeyleri var. Hah. Rosenkranzlar bak. Bizdeki tespih. Ah yavrum bu küçük, evet.
Genç gitmiş. Klasik. Melekleri niye böyle göbekli möbekli yapıyorlar anlamıyorum.
Melekleri mi? Aa, ben en sevdiğim melek o benim bak. O melekten aldım ben, evde var. Şu küçük göbekli var ya. Çok tatlı. Ben onu çok seviyorum. Onun ismi vardı. Yaramaz melek o. Baksana toprağa gerçek olmayan çiçekler. Her tarafta gerçek, gerçek bir tane çiçek bile yok. Bunun da çiçeği düşmüş. Hı. Hiç gerçek çiçek yok. Hepsi naylon çiçek. Bak. Ha. Burası da asker mi yoksa çok eski kimsesiz mi? Bilemedim yani. Hiçbir şey yok burada. Numara var. İşte bence en güzeli böylesi. Ha, boş olabilir diyorsun.
Boş mu bunlar diyorsun yani? Ha doğru ya, evet.
Böyle böyle ilerliyor mezarlık sola doğru.
Doğru doğru. Şu yer alma muhabbeti var ya. Oğuz hemen inşaat kafasıyla bakarak söyledi. Eskiden boşlara şu kapakları yapıyorlardı muhtemelen. Şimdi de böyle daha iyi modern kapaklar yapıyor dedi. Doğru. Numaraları var. Mezarlık satın alıyorsun. Kendini yaktırsan da para. Her türlü para. Ölmek bile bedava değil yani. Nasıl? Ha burada.
Bu odalar ölü hani içeri koyuyorlar. Hatta makyaj falan yapıyorlar, hazırlıyorlar. İnsan son kere yüzüne bakıp vedalaşma şeyi oluyor ya.
Anladım. Evet. Ha.
Ondan sonra buradan gömülüyorlar zaten.
O ölü masaj, makyaj yapma olayı da zor bir şeydir ya.
O da mesela para. Şimdi sen nasıl istiyorsun?
Çok iyi para. Ben yapabilir miyim?
Çok güzel makyaj yapmasını istiyorsun değil mi?
Ben yapabilir miyim bilmiyorum.
Erkeğe de makyaj yapıyorlar. Çünkü ölü gibi gözüksün istemiyorlar.
Biliyorum. Ama o kokusu falan hani biraz şöyle gel.
Onu işte parfümlüyorlar, siliyor, yapıyorlar işte. Ve maliyet bu. Yani şöyle söyleyeyim, bir cenaze böyle bir yerde eğer sigortan falan yoksa bir 30 bin euro hesap etsin, sırf 10 bin euro zaten.
Bir de şu var şimdi, öyle makyaj falan yapınca canlı gibi her an kalkacakmış gibi olur sevdiğin. Daha çok koymaz mı onu yakmak mesela?
Tabii bir de burada şey olayı da var. Hani komşular falan görecek nasıl mezar hazırladın sen annene babana falan.
Ay her şey şov.
Herkes o yüzden daha güzel ama bütçede bir yere kadar tabii.
Evet. Bak şu gül ağacı dikmiş, ne kadar güzel. İşte canlı bir şey buldum. Aynen, madem ölüyor gül ağacı dikebilirsin mesela. Hem burada hayat bulmuş gibi olur.
Bak şurada da birisi koca bir ağaç dikersen en iyisi.
En güzeli bence de. Neyse, girmeden evvel kiliseye mezarlık önce gezelim dedik. Bakar mısınız? Yürürken yürürken yiyor sivriler. Ben hiç böyle bir agresiflik. Uf.
Aa, şu bacağında kaç tane var?
Aa, oh. O kara sinek mi?
Şurada da var, şurada da var. Arada var, arada görüyorum.
Nerede?
Heh, orada.
Ay evet. Çok felaket agresifler ya.
Yapışmışlar sana bunlar.
Neyse evet. Yani zaten burası da Hırvatistan ya sonuçta hani.
Heh, hemen harekete geçmen lazım. Heh.
Braç Adası, Bol Adası filan tarzında.
Heh.
O yüzden Hırvatistan sınırı içerisinde olduğu için mezarlıklarda çok bir değişkenlik yok tabii ki.
Hadi biz yola çıkalım.
Aşırı derecede plastik çiçek var.
Sivriler saldırıyor bize.
Sadece tek koca mezarlıkta tek bir tane gül ağacı diken vardı.
Heh.
O çok güzel. Bir de kuru çiçek koyan vardı. Gerisi hepsi plastik yani.
Evet.
Yani ölmesin diye çiçekler şey yapabiliyor. Ama hani küçük şeyler de dikebilirsin mesela. Topraklı çiçekli dikebilirsin sonuçta.
Evet.
Herhalde böyle beğeniyorlar. Öyle.
Bitmiş mi?
Evet, hadi gidiyoruz.